Evet sevgili öğrenciler merhaba, ben Aslan Hocanız. Bugünkü videomuzda sizinle yüzdeler ve doğruda açılarla alakalı sorular çözeceğiz. Ee, umarım konuları hatırlıyorsunuzdur. Özellikle doğruda açılarda muz diye yani kısalttığımız M kuralı, O kuralı ve Z kuralına çalışmışsınızdır diye umuyorum. Evet, şimdi arkadaşlar fazla bekletme yapmadan hemen ilk sorudan başlayalım. Evet, yukarıdaki birim karelerden oluşan şeklin yüzde kaçı boyanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Burada acaba toplam kaç tane kare var? Şimdi sol şuradan bir satır sayısına baktığımız zaman bir, iki, üç, evet dört tane satır var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane de sütun var. Toplamda dört kere beş yirmi yaptığı zaman demek ki toplamda benim kaç tane arkadaşlar karem var? yirmi tane değil mi? Şimdi yirmiyi buraya yazalım. Peki bakıyorum kaç tanesi boyanmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane de arkadaşlar boyanmış. Şimdi gelelim şuraya. Sonuçta bu şeklin tamamı yüzde yüz değil mi? Evet, yüzde yüz. O zaman diyorum ki bakın yüzde yüzü yirmi tane ise yüzde kaçı, çünkü benden boyanmış olan istediği için yüzde kaçı dokuz tanedir diyorum. Hemen burada ne yapacağız arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı. Şimdi yapalım bir. yüz çarpı dokuz eşittir diyorum yirmi çarpı x'e. Şimdi bakın burada e, çarpma işlemi yapmadan önce ne yapıyorum? Sadeleştirme. sıfır ile sıfır birbirini götürdü mü? Götürdü. on ile dokuzu çarptığımız zaman doksan yapar. iki kere x, iki x. Şimdi iki tanesi doksan sa bir tanesi nedir? Tabii ki de doksanı ikiye böleceğiz. O da arkadaşlar kırk beş yaptı. Demek ki neymiş? yüzde kırk beş Ceyhan. Evet, ikinci soru. Bir otomobil saatte ortalama doksan kilometre hızlı gitmektedir. Bu otomobil hızını yüzde kırk oranında arttırırsa, bakın arttırırsa saatteki ortalama hızı kaç kilometre olur? Şimdi canlar şunu yapacağız bakın. Sonuçta bu arabamın başlangıçtaki hızı yani doksan kilometre ve bu yüzde yüz mü? Evet. Bak hemen diyorum ki o zaman yüzde yüzü doksan kilometre ise yüzde kırk oranında arttırdım ya, o zaman diyorum ki bunun acaba yüzde kırkı ne kadardır? Şimdi yine burada içler dışlar çarpımı yüz çarpı x eşittir diyorum kırk çarpı doksan. Yine işlem yapmadan önce ne yapacağız? Tabii ki de sadeleştirme. Bakın bu sıfır bu sıfırı götürdü. Bu sıfır da bunu götürdü. Ne kaldı? bir kere x, x. dört kere dokuz, otuz altı. Demek ki otuz altı kilometrelik bir artış olmuş. E başlangıçta kaç kilometreydi? doksandı. doksan ile otuz altıyı topladığımız zaman o da kaç yaptı? yüz yirmi altı kilometre yaptı. Cevabımız Ceyhan.
Evet, üçüncü soru. Yukarıdaki grafikte bir okulun yedinci sınıflarındaki öğrencilerin sayısı gösterilmiştir. Buna göre yedinci sınıflardaki öğrencilerin yüzde kaçı yedi B sınıfındadır? Şimdi hemen burada bir hesaplama yapalım arkadaşlar. yedi A'dan başlayalım. yedi A'dan kaç öğrenci var? yirmi dört tane. yedi B'den arkadaşlar grafiğe bakarsak değil mi? on sekiz tane öğrenci oluyor. yedi C'de ise yirmi bir tane öğrenci var. yedi D sınıfında ise bakıyoruz on iki tane öğrenci var. Peki toplamda kaç öğrenci yaptı? sekiz, iki daha on, on bir, on beş, elde var bir, iki, dört, beş, altı, yedi. Evet, demek ki toplamda yetmiş beş tane öğrenci varmış. Şimdi sonuç arkadaşlar tamam yetmiş beş ise ben şunu diyebilir miyim? yüzde yüzü yetmiş beş öğrenci. yedi B sınıfını istiyor ya. yedi B sınıfında kaç tane öğrenci vardı? on sekiz. Acaba bu on sekiz tane öğrenci yüzde kaça tekabül ediyor? Bakın doğru orantı, ters orantı hepsinde aslında aynı mantık. Aynı olanlar alt alta yazılır. Sakın burada on sekizi buraya yazmayın. Bunu yaparsanız arkadaşlar hata yapmış olursunuz. Hemen şu on sekizi bir silelim. Tamam. Şimdi devam edelim. Zaten benden yüzdelik kısmı isteniyordu. Yüzde kaçı diyorum? on sekiz öğrencidir. Yine hemen çizgimizi çizdik arkadaşlar. İçler dışlar. Yani çapraz çarpım. Yazalım. yüz çarpı on sekiz eşittir diyorum. yetmiş beş çarpı x. Şimdi burada mesela şunu yapabilirsiniz. Hani yüz ile on sekizi çarparsanız bin sekiz yüz yapar. Sonra yetmiş beşe bölersiniz. X'i bulursunuz. Ama dediğim gibi bu biraz uzun sürebilir. O yüzden biz ne yapacağız yine? Sadeleştirme. Şimdi bakıyorum. yüz ile yetmiş beş ikisi de yirmi beşe bölünüyor mu? Evet. Yani yirmi beşin katları çünkü. yetmiş beşi yirmi beşe böldüm. üç yaptı. yüzü yirmi beşe böldüm arkadaşlar. dört yaptı. Şimdi çarpalım. dört kere on sekiz ne yapar? yetmiş iki eşittir diyorum. üç çarpı x'e. Peki üç tanesi yetmiş iki ise bir tanesi ne kadardır? Tabii ki de burada arkadaşlar yetmiş ikiyi üçe böleceğiz. O da kaç yaptı? yirmi dört. Demek ki cevabımız yüzde yirmi dört yani Denizli. Evet, bir okul sorusu. iki bin yirmi bir yılında öğrenci sayısı iki yüz olan bir okulun iki bin yirmi iki yılında öğrenci sayısı yüzde otuz artmış. Sonraki yılda ise yüzde yirmi azalmıştır ve benden sonraki durumu istiyor. Şimdi canlar, sonuçta başlangıçta iki yüz tane öğrenci mi var? Evet, o zaman diyorum ki yüzde yüzü, bakın aşama aşama gideceğiz. Aşama aşama. yüzde yüzü iki yüz öğrenci ise. Şimdi iki bin yirmi iki yılında yüzde otuz mu artmış? O zaman diyorum ki yüzde otuzu kaçtır? Şimdi yapalım buradan yine içler dışlar çarpımı. yüz çarpı x eşittir iki yüz çarpı otuz. Yine burada ne yapacağız? Tabii ki de arkadaşlar sadeleştirme. Bakın tabii sadeleştirme yaparken şuna dikkat edeceksiniz. Eşitliğin sağ ve solundaki sayıları birbirleriyle sadeleştireceğiz. Mesela bazıları şöyle bir şey yapıyor. İşte bu sıfırla bu sıfır götürüyor. Böyle bir şey olmaz. Evet. Şimdi bakın bu bunu götürdü. Bu da bunu götürdü. Son durumda ne olmuş oldu? Bir kere x, x, iki kere otuz kaç yapar? altmış. Demek ki altmış öğrenci artmış. E başlangıçta kaç öğrenci vardı? iki yüz. iki yüze altmış eklediğimiz zaman iki yüz altmış öğrenci yaptı. Şimdi devam ediyorum. Bu sefer geldik arkadaşlar neye? İkinci duruma. Yani sonraki sene ne olmuş peki? yüzde yirmi azalmıştı değil mi? Şimdi normalde bu sefer bizim öğrenci sayımız kaç olmuştu? iki yüz altmış. Diyorum ki yine aynı oranı yapacağız. yüzde yüzü iki yüz altmış öğrenci ise yüzde yirmisi azalmış. yüzde yirmisi ne kadardır diyorum. Yine arkadaşlar içler dışlar çarpımı yüz çarpı x eşittir iki yüz altmış çarpı yirmi. Yine burada hemen ne yapacağız canlar? Sadeleştirme. Bakın bu sıfır bu sıfırı götürdü. Bu sıfır da bu sıfırı götürdü. Bir kere x, x. yirmi altı ile ikiyi çarptığımız zaman o da elli iki öğrenci yapar. Ama bakın elli iki öğrenci azalmış değil mi? Normalde başlangıçta kaç öğrencim vardı? iki yüz altmış. iki yüz altmıştan elli ikiyi çıkardığımız zaman o da iki yüz sekiz öğrenci yapar. Cevabımız Denizli. Evet, bir diğer soru. Bir mağaza maliyeti dört bin T L olan bir ürünü dört bin sekiz yüz T L'ye satıyor. Buna göre mağaza bu ürünün satışından yüzde kaç kar etmiştir? Evet, yine arkadaşlar başlangıçtaki maliyetimiz ne kadar? dört bin T L mi? Bakın o zaman diyorum ki yüzde yüzü. yüzde yüzü dört bin T L ise yine benden yüzdelik kısım istendiği için yüzde kaçı dört bin sekiz yüz T L'dir diyorum. Tamam mı? Ya da hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Aslında burada e, ben dört bin sekiz yüz T L değil de hani artış miktarı var ya, artış miktarından da gidebilirim. Hatta şöyle burayı biz kaç yazalım arkadaşlar? Sonuçta e, başlangıçta dört bin T L idi. Sonra dört bin sekiz yüz T L satılmış. Arada ne kadar e, fark var? Çıkarma işlemi yaptığımız zaman o da sekiz yüz T L yaptı. Yani o zaman yüzde kaçı? sekiz yüz T L'dir diyorum. Hemen burada yine çizgimizi çizelim. Sonra içler dışlar çarpımı. Evet. yüz çarpı sekiz yüz eşittir diyorum. X çarpı dört bine. Yine ne yapacağız canları burada? Tabii ki de sadeleştirme. Bakın bu sıfır bunu götürdü. Bu sıfır bunu götürdü. Bu sıfır da bunu götürdü. Şimdi çarpma işlemi yaparsak on kere sekiz seksen yapar. X çarpı dört dört x yapıyor. E dört tanesi seksen ise bir tanesi ne kadardır? sekseni dörde böldüğümüz zaman o da yirmi yapar. Demek ki yüzde yirmi kar sağlamıştır. Cevabımız Bursa. Evet, bir diğer soru. Bir markette satılan dört ürünün maliyeti ve satış fiyatları verilmiştir. Bu ürünlerden birer tane satıldığında hangisinde elde edilen kar yüzdesi diğerlerinden azdır diyor. Şimdi bakın canlar, hemen şöyle basit bir şey yapalım. A'dan başlıyorum, tamam mı? Şimdi normalde maliyeti yirmi beş T L, satışı otuz beş T L. Karı ne kadar? on T L. O zaman diyorum ki hani on bölü yirmi beş diyorum. Şimdi burada bakın neden böyle bir şey yaptım? Sonuçta ben bunu yirmi beş T L'ye mi aldım? Evet. Karım ne kadar? on T L. Diyorum ki o zaman hani bu kar acaba maliyetin yüzde kaçıdır? O yüzden ne, ne yaptım burada? Birbirini oranladım. Şimdi yüzdelik istendiği için benden benim ne yapmam lazım burada? Paydamı yüz yapmam lazım. Çünkü yüzdenin temel mantığı budur zaten. O yüzden burayı ben ne yapacağım canlar? Bakın dört ile genişleteceğim. dört kere on kırk, dört kere yirmi beş yüz yaptı. Demek ki A'da kar oranı yüzde kırkmış. Geldik B'ye. Şimdi altmış T L maliyeti var. yetmiş beş T L satmış. E, yetmiş beşten altmış çıkardığım zaman ne yapar? on beş T L kar yapmış. O zaman diyorum ki acaba altmış T L'de on beş T L yüzde kaçtır? Yine aynı mantık. Şimdi burada altmış arkadaşlar yüz olamaz ama on olabilir mi? Sonuçta ben niye bunu yapıyorum bakın. yüz olamıyorsa on yapabilirim. Çünkü onu ben çok rahat bir şekilde yüz yapabilirim on ile çarparak. Ne yapacağım haliyle burada? Ya da şöyle bir şey yapalım isterseniz. on beş ile altmış ikisi de arkadaşlar üçe bölünüyor mu? Değil mi? Bölünüyor. Bakın her iki tarafı da üç ile sadeleştirdiğimiz zaman on beşi üçe böldüm beş, altmışı üçe böldüm yirmi. Şimdi yirmi beş yirmi yüz olabilir mi? Evet. O yüzden buraya ben ne yapacağım arkadaşlar? beş ile genişleteceğim. beş kere beş yirmi beş, beş kere yirmi yüz. Demek ki B de yüzde yirmi beşmiş. Geldim C'ye. Yine aynı mantık. yüz lira, yani yüz liraya satmış, seksen T L'ye maliyeti var. Çıkardığım zaman yirmi T L kar yapıyor. Yine aynı mantık. Ne yapıyorum bakın burada. yirmi, seksenin içinde acaba yirmi yüzde kaçtır? Yine burada bakın her iki tarafı da ben arkadaşlar kaça bölüyorum? Tabii ki de ikisini de evet. Ne yapalım? beşe. Şimdi beşe bölmeyelim. Dur, dörde bölelim. Her iki tarafı da dörde bölersem yirmiyi dörde böldüm beş, sekseni dörde böldüm yirmi. Yine yirmi yüz yapılabilir mi? Evet. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar? Kesrimizi beş ile genişleteceğiz. beş kere beş yirmi beş, beş kere yirmi yüz. Demek ki bu da yüzde yirmi beşmiş ki B L C aynı çıktı. Şimdi geldik D'ye. E, maliyeti doksan T L, satışı yüz sekiz T L. Çıkarma işlemi yaptığımız zaman on sekiz T L karı var. Yine diyorum ki acaba bu karın maliyetteki oranı ne kadardır? Yani on sekizi doksana bölüyorum. Şimdi doksan yüz yapılamaz ama on yapılabilir. Çünkü o da neye göre bakıyorum? Yani paya göre. Sonuçta pay ile payda sadeleştirme yaptığım zaman ikisi de aynı sayıya bölünmeli. Ki ikisi de dokuza bölünüyor mu? Evet. Bakın her iki tarafı da dokuza böldüm. iki bölü on yaptı. Şimdi onun yüz olması için ne yapmam lazım? Kesrimi on ile genişletmem lazım. on kere iki yirmi, on kere on yüz. Demek ki bu da neymiş arkadaşlar? yüzde yirmiymiş. En az istendiği için benden de cevabımız Denizli olacaktır.
Evet, yüzdelerle alakalı son soru arkadaşlar. Aşağıda dört farklı kap ve içlerinde bulunan sıvı miktarları verilmiştir. Bu kaplardaki sıvıların hepsi boş bir kaba boşaltılıp karıştırılıyor. Buna göre elde edilen karışımın yüzde kaçı B kabından gelmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar hepsi bu boş kaba boşaltılıyor mu? Boşaltılıyor. O zaman peki bu boş kabın toplam hacmi ne olur? Haliyle ben ne yapacağım? Bunların hepsini birbiriyle toplayacağım. Şimdi e, yetmiş beş, elli daha arkadaşlar yüz yirmi beş yapar. yüz yirmi beş, elli beş daha yüz seksen yapar. yüz seksen de yetmiş daha iki yüz elli santilitre yapıyor. Tamam, demek ki ben bu arkadaşlar yeni karışımın hacmini bulmuş oldum. Peki benden bu B'nin oranı mı isteniyor? Evet. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki farklı yoldan da çözebilirim. Sonuçta bir şey diyeceğim. Bu e, karışımın tamamı iki yüz elli e, santilitre mi? Evet. Yani tamamı ise yüzde yüzü olmuyor mu? Oluyor. O zaman bakın diyorum ki yüzde yüzü yüzde yüzü iki yüz elli santilitre ise benden B'nin yüzdesi isteniyordu. E, B'nin hacmi ne kadardı? elli santilitre. Diyorum ki yüzde kaçı elli santilitredir. Yine ne yapacağım burada arkadaşlar? İçler dışlar işlemi şurada yapalım. Yani yüz çarpı elli eşittir diyorum. iki yüz elli çarpı x'e. Yine burada bakın sadeleştirme yapacağız. Sıfırlar birbirini götürdü. yirmi beş ile beş sadeleşiyor mu? Evet. İkisi de beşin katı. beşi beşe böldüm bir. yirmi beşi beşe böldüm beş. Şimdi yüz kere bir yüz, beş kere x beş x. beş tanesi yüz ise bir tanesi arkadaşlar yüzü beşe böldüğümüz zaman yirmi yapacaktır. Cevabımız Bursa. Peki bir de bunu farklı bir yolla da yapalım. Hani bunu da bilelim diye. Aslında bir önceki soruyla bağlantılı. Şimdi sonuç arkadaşlar burada e, karışımın tamamı ne kadar? iki yüz elli mi? Değil mi? iki yüz elli. Benden B'nin yüzdesi mi isteniyor? O, bakın, o zaman ne yapacağım? B'ni B'yi arkadaşlar karışıma böleceğim. Yani elli bölü iki yüz elli diyorum. Yani yüzdelik kısmı istendiği için paydamın yüz olması lazım. O yüzden ben ne yapacağım burada arkadaşlar? Önce sadeleştirme yapacağım. Ondan sonra genişletme. Zaten burada dikkat ederseniz bakın e, sıfırlar birbirini götürdü mü? Götürdü. Peki yirmi beş yüz olur mu? Olur. dörte çarparsam. O yüzden ben burada ne yapacağım? Kesrimi dörte genişleteceğim. dört kere beş yirmi, dört kere yirmi beş yüz yapar. Bu da arkadaşlar yüzde yirmi olduğu anlamına geliyor. Evet arkadaşlar geldik e, diğer sorularımıza. Aşağıdaki seçeneklerde verilen açılarda A, B ve C noktaları doğrusaldır. Hangi seçenekte verilen açıda B D veya B E ışınlarından biri açıortay değildir diyor. Şimdi bakın canlar burada sonuçta e, A, B ve C doğrusal dediği için yani doğru açı. O da kaç derecedir? Tabii ki de yüz seksen derece. E şimdi yetmiş beş yetmiş beş toplarsam ne yapar arkadaşlar? yüz elli. Buraya kaç derece kaldı? otuz. Şimdi diyor ya bana B D veya B E herhangi bir tanesi açıortay olmalı. Zaten bakıyorum burada B D ışını arkadaşlar.
B D ışının çizilmiş, çizilmiş. E, her iki tarafındaki açılar da birbirine eşit değil mi? yetmiş beşe yetmiş beş. Yani bu bir açıortay mı? Evet. A şıkkı elendi. Geldim B'ye. Burası yetmiş derece, burası kırk derece. Toplarsam ne yapar? yüz on. yüz seksenden yüz on çıkardığım zaman yetmiş derece yapar burası. Yine bakıyorum burada B D ışını arkadaşlar açıortay mı? Evet. Neden? Hem sağındaki hem de solundaki açılar birbirine eşit. B şıkkı da elendi. Geldik C şıkkına. Şimdi yüz on derece otuz beş derece toplarsam ne yapar arkadaşlar? yüz kırk beş. E, toplam üç açının toplamı yüz seksen derece olmalı. Çıkarma işlemi yaptığımız zaman da otuz beş derece çıkıyor. Demek ki şurası da otuz beş derece olmalı. Şimdi bakıyorum burada B E ışını arkadaşlar. Şimdi B E ışının bir sağındaki bir de solundaki e, açılara bakıyorum. otuz beşte otuz beş. Yani bu da bir açıortay mı? Evet. C şıkkı da elendi. Cevabımız Denizli. Tabi bunu da hemen yine bir işlemimizi yapalım. Sağlama alalım. seksen beş derece on beş derece. Arkadaşlar toplarsam kaç yapar? yüz. E, toplam yüz seksen derece olmalıydı. yüz seksenden de yüz çıkardığım zaman seksen derece yapıyor. Sen baktığımız zaman üç açıda birbirinden farklı. Evet, ikinci soru. Yani aç, e, açılarla alakalı. Şekilde A C uzun A C doğrusu arkadaşlar D E doğrusuna paralel olduğunu bana söylüyor. Evet, e, açılarımıza verilmiş zaten. Benden de şu B A, B A C ışını isteniyor. Şimdi arkadaşlar yöndeş açıları e, çoğunuz hatırlıyorsunuzdur diye ümit ediyorum. Bakın sonuçta şu açıyla bu açı yöndeş oldukları için haliyle yüz, burası yüz derece ise burası yüz derece olacaktır. Sonuçta yöndeş açılar birbirine eşittir değil mi? Şimdi devam ediyorum. Sonuçta bu doğrusal mı? Evet. Doğru açı kaç dereceydi? yüz seksen. Burada yüz var. O zaman hemen yan tarafındaki açıyı bulmak için ne yapıyorum? yüz seksenden yüzü çıkartıyorum. seksen yapar. Demek ki burası seksen dereceymiş. E sonuçta burada bir arkadaşlar A B C üçgeni var mı? Var. A B C üçgeni, yani üçgenlerin iç açılar toplamı da yüz seksen derecede, yüz seksen derece değil miydi? Evet. Haliyle ne yapacağım burada? seksen otuzu toplayacağım. yüz seksenden çıkaracağım. Şimdi seksen otuz daha yüz on yapar. yüz seksenden de yüz on çıkardığımız zaman cevabımız yetmiş olacaktır. Evet, geldik bir diğer soruya. Ee, yukarıdaki şekilde B A D E'ye paraleldir. Tamam, güzel. Sen paralelin olduğu yerde illaki arkadaşlar muzdan bir tanesi oluyor. Yani bunun bir kere e, kaçarımız yok. Şimdi benden de şu C D E açısı isteniyor. Şimdi bakın canlar, her zaman dediğimiz bir şey var. Bir yerde bir eksiklik varsa orayı ne yapın? Tamamlayın. Yani demek istediğim şey şu. Sonuçta bu A B değil mi? Şu doğrumuz böyle gelmiş, sonra bir viraj yapmış değil mi? E ben diyorum ki ben şunu şöyle bir uzatsam ne olur? Bakın şunu uzattığım zaman zaten şekilde gördüğünüz üzere bir tane arkadaşlar ne oldu? M açığa çıkmış oldu. M açığa çıkmış olması demek benim işimi kolaylaştırır. Şimdi sonuçta şu doğrusal mı arkadaşlar? Evet. Burası yüz kırk derece ise buraya kaç kaldı? yüz seksenden yüz kırk çıkardım. kırk derece. Şimdi M kuralı neydi? Sonuçta şurada arkadaşlar aynı yöne bakan iki açının toplamı ortayı vermeli.
kırk ile neyi toplarsam yüz on yapar? Hemen yüz ondan kırkı çıkartalım. O da arkadaşlar yetmiş derece yapıyor. Cevabımız Adana. Evet, bir diğer soru. Yukarıdaki şekilde evet B, A, C, D, Y, o da E, F. Yani hepsi birbiriyle paralelmiş. Güzel, tamam. Ee, buna göre E C açıortay olduğuna göre E C'de yani şu açımız arkadaşlar kaç derecedir diyor. Şimdi bakın canlar. Sonuçta burada zannımca görmüşsünüzdür. Şimdi şöyle bakın çiziyorum. Şöyle güzel bir şekilde çizelim. Şurada baktığınız üzere bir Z var mı arkadaşlar? Z var değil mi? E, Z'de kural neydi? Ters yöne bakan iki açı, iki açı da birbirine eşitti. Yani burası altmış derece ise burası da altmış derece olmalı. Ama açıortay var. Açıortay bu altmışı ne yapacak? İki eş parça ayıracak. Yani burası da otuz, burası da otuz. Şimdi devam edeceğim. Hemen tabii şurada önce bir ne yapalım? Rengi değiştirelim. Şimdi arkadaşlar burada ise bakın yine değil mi? Paralellik varsa illaki muzdan bir tanesi var ki burada da ne var arkadaşlar? U kuralı var değil mi? Bakın şöyle hemen çizelim U'muzu. Şimdi U'da kural neydi? İçerideki iki açının toplamı yüz seksen derece olmalı. E burası otuz muydu? Tamam. O zaman yüz seksenden otuzu çıkarırsam E C D açısını bulurum. O da ne yapar? yüz elli. Evet, bir diğer soru. Yukarıdaki şekilde B, A, C, D'ye paraleldir. Açılar verilmiş arkadaşlar. Buna göre A, B, E. Benden şu açı isteniyor. Yine dedik ki arkadaşlar eğer ki doğrumuz mesela şöyle bakın gördüğünüz üzere gelmiş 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 sonra ne yapmış, bir yanda viraj yapmış değil mi? Böyle sallama bir viraj almış. Hemen bakın viraj aldığı noktadan geçen yani bu ikisine paralel bir tane doğru çizmemiz gerekiyor. Çizdiğimiz zaman ne olur? Bizim işimiz arkadaşlar kolaylaşır. Şimdi bakın çizdik mi? Sonuçta bakın burada arkadaşlar bir U kuralı var mı? Bakın şöyle çiziyorum hemen. Şurada bakın gördüğünüz üzere yine bir tane U kuralı çıkmış oldu. Haliyle bunun anlama geliyor. Bu iki açının toplamı arkadaşlar yüz seksen derece olmalı. E burada altmış beş var. Burada yetmiş var. Toplarsam ne yapar? E, yüz otuz beş yapar. E, yüz seksen olması gerekiyordu. yüz seksenden de yüz otuz beş çıkardığım zaman kaç derece yaptı? kırk beş. Demek ki şurası arkadaşlar kırk beş dereceymiş. Bak, devam ediyorum. Sonrasında ise bakın yine şurada gördüğünüz üzere bir Z var mı arkadaşlar? Evet, Z var. Yani burası kırk beş derece ise o zaman burası da kırk beş derece olacaktır. Cevabımız Bursa. Ve arkadaşlar geldik son soruya. Ee, burada iki tane lamba var. Ee, benden N eksi M e, isteniyor. Şimdi sonuçta baktığınız üzere ikisinde de M kuralı var değil mi? Yani ki adam bir görelim diye gayet de güzel çizmiş bizim için sağ olsunlar. Evet, kural neydi arkadaşlar? Yani aslında köşedeki iki, yani aynı yöne bakan iki açının toplamı ortayı vermeli. O zaman buradan da M kaç çıkar? elli beş ile yetmiş beşi topladığımız zaman yüz otuz yaptı. M'yi bulduk. Şimdi sıra geldi N'ye. Yine aynı şekilde bakın kırk beş ile seksen beşi toplarsam N'yi bulurum? seksen beş, kırk beş daha yüz otuz yapıyor. E benden farkı mı isteniyordu? Evet. yüz otuzdan da yüz otuzu çıkarırsam cevap ne olacaktır tabii ki? sıfır. Yani Adana. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.